Assam, yanlışım varsa lütfen düzeltin. 2012'de Sadat geldiğimiz noktada televizyonlara reklam veren sadece ana muhalefet partisi liderini veya ana muhalefet partisini değil, muhalif seçmeni de bir şekilde tehdit eden bir yapılanmadan bahsediyoruz.
Değişim isteyen aslında herkesi, demokrasi lehine değişim isteyen herkesi tehdit eden bir yaklaşım.
Öyle bir durum var ortada ve işte az önce Sayın Cem Toker hatırlattı, çok da iyi yaptı. Dış güçlerle işbirliği yapanlara bu vatanı sandıkta teslim etmeyeceğiz diyen bir sandık darbesi de yapabileceğini ifade eden bir yapıdan bahsediyoruz. Peki nasıl korunacağız? Yani ne yapılabilir bu konuyla ilgili? Bakın gelinen noktada onlardan ayrıca bir açıklama yok. Yaptıkları açıklamalarla kaldılar.
Hı hı.
Hep onların dışında gelişen olayları konuşuyoruz aslında bir yandan. Onlar yapacağını yaptı. Onları konuşuyoruz ama golden sonra tamam.
Ya işte tabii yani iki boyutu var. Yani bir Cem Bey'in söylediği bunlar bütünün parçaları. Yani şimdi onu o bütünün parçaları olarak görmezsek olmaz. Hem Caner Bey hem İrfan Bey'in anlattığı bir çerçeve var.
Hı hı.
Yani sonuçta hafızamızı da yeniden tazeledik. Siz de şimdi onu bir biçimde özetlediniz. Tesadüf mü? Tesadüf değil. Niye mesela bu tür kuruluşlar olur? Çünkü 2000'lerin en önemli özelliklerinden bir tanesi ılımlı İslam'dı. En önemli özelliklerinden bir tanesi siyasal İslam'dı. Yani 2010'larda başlayan Arap Baharı'nın arka planında hangi mantık vardı? Yani buraların hiçbirinde demokratik yönetimler yok.
Evet.
Buralara demokratik yönetimler getireceğiz diyen ihvancılar, siyasal İslamcılar harekete geçti. Sadat gibi yapılanmalar da aslında bu işin askeri kanadını oluşturan yapılanmalardı. Yani ben siyaseten de bunun bütünleştirilebileceğini düşünüyorum. Bir kere işin böyle bir siyasi arka planı var. Yani yalnızca Adnan Tanrıverdi'nin kişisel hamleleriyle ortaya çıkabilecek bir şey değil. Kaldı ki ilişkilerin biz 1994'ten itibaren Erdoğan'la ilişkilerini de biliyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar da gizli saklı bilgiler değil, kamuya açık bilgiler. İşin bu anlamıyla bir siyasi boyutu var. İki, gerçekten bütünün parçaları. Yani Sadat da bu işin bir parçası. Yani demin de söylemeye çalıştım. Yani şu veya bu ölçüde hukukun devrede olduğu bir ülkede bu tür yapılanmaların şansı olmaz. Yani bırakın reklam vermeyi, bu tür yapılanmaların şansı olmaz. Ama şimdi arka arkaya resme bakıyorsunuz. Yani bu gerçeği görmek korkmaya tekabül etmez. Yani şimdi İmamoğlu'na yani koca bir şehrin belediye başkanına ahmak sözünden dolayı 2 yıl 7 ay 15 gün ceza veren bir hukuk sistemi var.
Evet.
Onunla da kalmıyor. Siyasi yasaklı hale getiriyor. Yani son bir aylık gelişmelere bile baktığımızda arka arkaya yeni davalar açılıyor.
Tabii.
Sinan Ateş diye bir isim öldürülüyor. Ülkücü camianın bildiği bir isim.
Ya.
Güpegündüz bir siyasi cinayet olduğu belli. Devlet mevcut iktidarın elinde, devletin bütün olanakları elinde. İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, istihbarat örgütleri. Yani normal alternatif medya olmasa, Alternatif gazeteciler olmasa Sinan Ateş cinayetini bir üçüncü sayfa cinayet haberi olarak geçiştirmek mümkün yani.
Kimse duyamayacak.
Bir üçüncü sayfa, üçüncü sayfada normal işte klasik cinayet haberleri olur.
Evet. Evet.
<clears throat> Şimdi alternatif medyanın hamlesiyle birlikte bu işin bir siyasi arka planının olduğunu gördük. Bu siyasi arka plana gidiliyor mu? Gidilmiyor. Ne olacak?
Hayır.
Yani çok alim olmaya gerek yok. Yani işte yakalananların bir kısmı bu işle ilgili şey olacak. Sorumlu tutulacak. Ceza da alacaklar belki. Ama esas itibariyle işin siyasi arka planı konuşulacak mı, konuşulmayacak mı? Konuşulmayacak. Sinan Ateş cinayetinden sonra Türkiye'de ortalama insanlar neyi düşünüyorlar? Ya yeni terör şeyi olabilir, suikastler olabilir. Niye düşünüyorlar?
Evet.
Yalnızca Sinan Ateş de değil. 2015'te yaşadık bunu. Ya böyle bir coğrafya var. Yani bu resmi görmek lazım. Ya da Alaaddin Çakıcı'nın askerleri. Yani hesapta Yunanistan'a karşı söylenmiş sözü aslında içeriye söylüyorlar. İçeriye de söylüyorlar. Herkes ayağına denk alsın diyor. Şimdi mesela iletişimin bu kadar arttığı bir ortamda Alaaddin Çakıcı'nın askerlerine yönelik bir şey yapıldı mı?
Hayır.
Yapılmadı. Yani bu işin bir gerçek boyutu. Bu gerçek boyutta şunu görmemiz lazım. Bu iktidar seçime karşı, bu seçime kadar bu hamlelerini arttırabilir mi? Evet, arttırabilir. Bir kere bunu göreceğiz. Ama bu korku anlamına gelmez. Yani şimdi bu gerçeği görerek hareket etmek lazım. Belki de Kılıçdaroğlu'nun bu reklamdan sonra el yükseltmesinin arka planında da bu var. Ya el yükseltmek lazım. Yani el yükseltmekten kastım şu. Ne yapılmalı diye sordunuz ya. Ya yapılması gereken önemli şey şu. Bir, evet bu Kılıçdaroğlu'nun bir programında, konuştuğu bir programda, röportaj verdiği bir programda yayınlanmıştır ama yalnızca Kılıçdaroğlu'yla asla sınırlı değildir bu tehdit. Bu tehdit Türkiye kamuoyunun tümüne yönelik yapılmış bir tehdittir. O zaman ne olması gerekiyor? Yani siyaset şimdi giderek daraldı. Yani sivil toplum örgütlerinin inisiyatif alamaması, çeşitli kuruluşların inisiyatif alamamasından dolayı siyaset aslında siyasi parti genel başkanlarının söylemlerine kadar indirgendi. Yapılması gereken ne? Siyasi altılı masa başta olmak üzere yani bu işe karşı çıkan siyasi partilerin ortak bir tavır geliştirmesi lazım.
Evet.
Şimdi korku insani bir iştir. Otoriter yapıların da en önemli hamlelerinden bir tanesi korkutmaktır. Korkuyu korkutma üzerine yaparlar. Korku bulaşıcı mıdır? Evet, yani ona karşı tavır koyamazsanız korku bulaşıcı hale gelir. Hani söyleniyor ya tersten de cesaret de bulaşıcıdır. Cesaretin korkunun önüne geçebilmesinin bir tek şey var ya. Toplumsal bir hareketlilik yaratmaktan geçiyor. Şimdi bu iktidarın hukuksuzluklara devam edeceğini, bu tür şeylere göz yumacağını, bunun seçim güvenliğine de yansıyacağını biliyorsak yapılması gereken siyasi cesareti biraz da siyasi cüreti arttırarak kamuoyunda ortak bir cesaret dalgası yaymaktan geçer. Biz bunun örneklerini gördük mü? Yani kötü örnekleri de yaşadık işte 2015 gibi, demin saydığım örnekler gibi, ama olumlu örnekleri de işte demin de arkadaşımız vurgu yaptı. Sonuçta 2019 İstanbul seçimlerinde de neredeyse büyük şehirlerin tümünde de aslında yaşadık.
Bütün devletin bütün olanaklarına karşı yarıştı aslında. 2019'da da muhalefet partileri ya da Millet İttifakı'nın adayları, Cumhuriyet Halk Partisi adayları aslında fiili olarak İstanbul başta olmak üzere devletin olanaklarına karşı yarıştı.
Tabii.
Yani
Şunu sormak istiyorum. Biraz önce Sayın Toker hatırlattı. Şimdi referandumda CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kan dökülür diye korktuk çıkmadık açıklaması var.
doğru.
Ama bu bir yandan da iktidar da her bir şeyi yapabiliyor. Onu konuşuyoruz işte şimdi seçim dönemlerinde.
Evet.
Ya da seçim dönemi olmayan zamanlarda da yapabiliyor. Bu bir daha karşılaşmayacağız anlamına gelmiyor. Kan dökülebilir diye çekildik lafı yeterli mi yani bununla mücadele etmek için?
Yani doğru değil işte. Bakın aslında zaten ben de onu vurguluyorum.
Yani bir daha olabilir sonuçta.
Yani Evren Hanım aynen.
Yine atı alan Üsküdar'ı geçti denirse peki iyi o zaman geçsin mi denecek?
İşte o yüzden açık tavır almak gerekiyor. Bakın cesareti yükseltemediğin sürece olmaz. Trump ne yaptı? Sonuçta Beyaz Saray'ı bastı. Yani şeyde seçimi kaybettikten sonra parlamentoyu bastı.
Yani tabii biz bir yer basılsın demiyoruz, o ayrı mesele ama ben RTÜK açısından söyleyeyim.
Ama hayır, şey açısından söylüyorum ya, normal otoriter yapıların Brezilya'da fiili olarak aslında darbe girişimi oldu. Darbe girişimi de şöyle yani bir günlük bir aksiyonla değil.
Evet, evet.
Yani sonuçta o Ekim sonunda Lula seçimi kazandıktan sonra Bolsonaro taraftarları orduya darbe çağrısı yaptı. Kışlaların önünde şeyler kurdular.
Evet.
Yani sonuçta çadırlar oluşturdular. Ne oldu? Bakın önemli. Yani Lula'nın tavrı önemli. Lula ne yaptı? Aslında ilk yaptığı işlerden bir tanesi bu darbe girişiminden sonra iktidarı ne zaman devraldı fiil olarak? 1 Ocak 2023'te devraldı. Devraldığında bu gösteriler ve meclis basıldı. En önemli siyasi aktörleri görevden aldı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye açısından da böyle bir şans var mı? İktidar sonuçta muhalefette olmadığına göre, seçim süreci olduğuna göre senin sorumluları görevden alma şansın olabilir mi? Olamaz. Türkiye'de istifa kurumu diye bir kurum da yok. Kalmadı yani.
Yok.
Fiil olarak yani istifanın adı kendini affet, yani işte af dilemek, af istemeye dönüştü.
Çok uzun süredir yok artık.
Bu iktidar siyasi sorumluların görevden alabilir mi? Buna da cevabımız net hayır olduğuna göre, yani bunun için uzun uzun tahlile de gerek yok. Burada yapılması gereken bir tek şey şu. Yalnızca sandığı beklemek değil, senin güven veriyor olman lazım.
Hı hı.
Yani şimdi
Vatandaşın da kendini güvende hissediyor olması gerekiyor.
şimdi normal olarak değişim isteyen seçmen kitlesine, değişim isteyen vatandaşa bu güveni verebilmek lazım. Bu güveni kim verir? İşin doğrusu bana göre siyasi parti genel başkanları yan yana geldiklerinde sokağa çıktıklarında bu güveni verir. Yani Türkiye'de henüz daha bir geleneğe dönüşmedi ama Sadat örneğini verdik.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu'nun Sadat önüne gitmesi. Mesela şöyle düşünün, şöyle bir şey hayal edelim.
6 siyasi parti genel başkanı başta olmak üzere Türkiye'de demokrasi ve hukuk diyen bütün siyasi parti genel başkanları yarın Adalet Bakanlığı önüne gitseler, kameraların karşısına geçseler, ortak bir açıklama yapsalar, normal olarak korkuyu yenme ve cesareti öne çıkarma şansı bana göre çok yüksek olur.
Doğru. Doğru.
Bu tür hamlelere ihtiyaç var. Yani Türkiye'nin bu tür hamlelere ihtiyaç var. Türkiye'de bu dayatmalar karşısında otoriter eğilimler, o anlamıyla da yasa dışı yolları, hukuk olmazsa yasa dışı yollar öne çıkar zaten. Yani Türkiye'de niye mafya konuşuluyor?
Evet.
Yeni bir şey mi? Aslında değil yani. Şimdi birkaç gün sonra Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü. Uğur Mumcu ne diyordu 80 öncesi ve 80 sonrası? Tarikat, ticaret, siyaset iç içe geçmiş diyordu. Ne değişti? Aradan bu kadar süre geçmiş ya. 43 yıl geçmiş. Yani 80'i kriter alırsak Uğur Mumcu ne zaman öldürüldü?
Evet.
1991'de öldürüldü. Şimdi burada tavır göstermesi gerekenler siyasi iktidarla ve sistemle hesaplaşmadan, kendini daha görünür bir hale gelmeden, meydanlarda olmadan korkuyu yenebilme şansı yoktur. Seçim güvenliğinin de bununla bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Şöyle düşünmeli insanlar, bırakayım hemen size. Yani normal bu işi destekleyenler bile şöyle düşünebilmeli ya. Ya 4 ay sonra bu ülkede iktidar değişebilir. Bu iktidar değiştiğinde hukuk devreye girebilir. Hukuk devreye girdiğinde ben de sorumlu olabilirim diye düşünmesi gerekiyor.
Normalde. Çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından Türkiye'nin Geleceği programı devam edecek sevgili.